Yani siz de aslında kitabınızda bunları sıralamışsınız. Mesela taşın kalitesi cinsinden tutun da resmi bir törenle mi mezar başına diktiriliyor, bunu biliyor muyuz?
Bu konuda hiçbir elimizde belge yok. Ancak yapılan mezar taşı tespitleri ileride kataloglara dönüşürse olur. Şimdi bakın, bu Fatih 16. yüzyıla kadar gelmiş Fatih devrinin tamamında olan bir ayak taşı süsü. Orijinal taştan süs. Ben buraya aldım. Bu ayak taşı olaraktan konuluyor taşa. Bu süsler hepsi Rumi diye adlandırılıyor. Ama bunların bu süsü uğraşıyor taşçı. Yani düz bir tane bırakmak var, bir de böyle bütün tezyinat yapmak var. Bu zor bir şey. Bir de imalatı parayı da arttırıyor tabii. Ama adamlar bunu hiç ihmal etmemişler. Bunlar sırf ne biliyor musunuz bu? Bu bir algı operasyonu, bir görüntüye bir şey, bir ifadeyi kazandırmak. İnsanın aklına bir şey vermek, bir imaj vermek için yapılıyor bunlar. Hiç değişmemiş. Fatih devrinde hep var bu. Bu ne biliyor musunuz? Bu kuş kanatları bunlar. Bu hep. Yani ruh insandan uçar gider. O Nevcivanım uçtu cennet bağı falan edebiyatı da hep oradan. Yani insanlar, insanın ruhu kuş gibi gökyüzüne uçar gider. Ruh öyle temsil edilmiştir. Bunlar da taşlara böyle kanattır bunlar. Yani bildiğim kadarıyla tezyinatla uğraşan arkadaşlarım verdiği ifadeler bunlar.
Hı hı.
Benim değil. Ben tezyinattan anlamam ama bu özellikle insan ruhunun uçuşuna delalet kompozisyon diyorlar.
Hı hı. Peki bunlar renkli miymiş? Yani zamanında taşlar renkli miymiş?
Yok. Moda olduğu devir var. Taşlara altın varak dahil, yeşil zeminler. Yani insanların anlayışına göre cennet tasvirleri falan gibi. Bunlar zaman zaman ama böyle bir %100 böyle bir kaide yok. Taşlara varak yapılır veyahut da taşlar boyanır, boyasız taş olmaz. Böyle bir fikir yok.
Peki yine sizin sorunuz. Neden hiç renkli somaki veya ot taşından yapılmışı yok?
Gariban köylerinde Anadolu'da var ot taşından falan. Bir şey daha söyleyeyim ben size. Bakın buraya hazırladım getirdim. Buyurun.
Ha.
Yuvarlak ayak taşı çok var.
Evet.
Ben hiç böyle servili görmedim. <laughs> Görmediğim şeyi yaptım. Bakın.
Çok güzel bir fikir.
Hiçbir mezar taşında ben yuvarlak ama.
Ha.
Bana varsa birisi göstersin. Hoca yanılıyorsun, var işte desin, göstersin, elini öpeyim. Yani ben yuvarlak olup da düzde var, düzde var, düz taşta servi çok.
Hı hı.
Remiz olarak da servi çok ama yuvarlak olup da böyle ayak taşına sadece servi yapılmış hiç görmedim. Hiç görmedim.
Enteresan.
Niye yapmamışlar yuvarlağı? Zor acaba, oyması mı zor? Bilemem. Ama hiç yuvarlak taşla servili böyle <laughs> görmedim.
Aha. Bir de siz kitabınızda diyorsunuz ki sanmayın ki herkesin mezar taşı vardır. Mezar taşı imkan meselesidir.
Osmanlı için söyleyeyim mesela %40, %30. Yani 100 kişi ise Osmanlı'nın 6 asır, 7 asır şeyi, 100 kişi ise 30 kişinin, hadi bilemediniz 40 kişinin, %40, %60'ın yapılmamış.
Peki bizim bahsettiğimiz illa böyle yazılı göz zevkini tatmin eden taşlar mı yoksa diğerlerinden de bahsediyor musunuz?
Hayır efendim. Şimdi ben Pelin Hanım cevap veriyorum. Buyurun, bu bir mezar taşı. Fatiha diye başlamış merhum Ahmet Beşe. Bu bir Yeniçeri taşı. Sıradan bir taş. Minnacık. Üstü kırılmış değil, yanlış anlamayın. Bu kadar işte minnacık. Bunun boyu 1.25 falan böyle. Bu bir Yeniçeri taşı. Nereden anlıyoruz Yeniçeri taşı? Beşe lafı.
Hmm.
Beşe, beçe diye bir yırtıcı kuş tarzı, yani uçucu şeylerden. Yeniçeriler çok yırtıcı ve böyle eğitimli şeyli, korkunçlar yani. Hakikaten Yeniçeri de pek, beni affetsinler Yeniçeri ruhları ama acımasızdırlar yani. Hiç hiç acımazlar. Yani öyle genç bir Yeniçeri hiç vallahi böyle ufak çocuğu bile katleder. Hiç hiç acımaz. Çünkü işi bu. İşi bu. Adam kesmek ve yırtıcı bir şekilde eğitimle görülüyor. Öyle hani kalbi hasbası yok öyle şey yani. Çok yırtıcı. Onun için bu yırtıcı bir kuştan isim alarak bu bir paye. Teğmen nasıl diyoruz? Orduya katılana Yeniçeri olan kişinin ünvan olaraktan beşe deniyor. Beççe denilen tarzda kuş şeyinden gelmiş. Ama beşe lafı buyurun burada Ahmet Beşe diyor. Bu bir Yeniçeri taşı. Nasıl? Hiç, hiç.
Hiç. O yüzden de zaten Yeniçerilerin mezar taşları kırıldı.
Sıfır.
Şimdi yok. Hani bu kadar Yeniçeri vardı, niye bu kadar az mezar taşı var fikri işte yanlış anlaşılma buradan çıkıyor.
Yanlış tabii.
Çünkü böyle taşı olan da var, sizin sözünüz dardağın olan da var.
Sıradan Yeniçeri'yi hiç, hiç, hiç taş yapmamışlar bile. Sıradan yani gelmiş, hiç ünvanı olmayan, sıradan yetişmiş bir adamı.
Ha, ön plana çıkanlarınkini mi görüyoruz o börklüleri?
Tabii tabii. O bu gördüğümüz remizler falan büyük şey yani, büyük. İstanbul'da değil, İznik'te bulabildim. İstanbul'da hiç yok, sıfır. Çinici mezar taşı. Rahmetli Kırımlı Faik Bey'le, Çinici Faik Kırımlı ile biz çok dolaştık. Çinici mezar taşı diye. O İznik Müzesi'ne kaldırılmış 3 tane taş bulabildi. O da bir tanesi Çinici başı. Sarayın adamı yani. İznik.
Daha ne olsun.
İznik gibi bir yerde 3 tane mezar taşı var.
<laughs> Evet.
Çinici. Orada binlerce Çinici yetişmiş oradan. Adamları adamlar saymamışlar yani.